Selamünaleyküm. Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta mazlum coğrafya Müslüman kardeşlerimize su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Bu yeni bir sistem. Basma ve itme bisiklet sistemi. Normal kuyumuzu her zamanki gibi inşaatını yapıyoruz. İnşaatımızı yaptıktan sonra içine boru gönderiyoruz. Normal kuyumuz. Kapağını kapatıyoruz. Bu bisiklet sistemine bağlı olan boru yani itme ve çekme yönteminden çalışıyor. İki tane pistonu var. Biri suyu çekiyor, diğeri de yukarıdaki tanka ittiriyor. Tankta biriken su diğer bir mavi boruyla da çıkıştan da çeşmelere aktarılıyor. Ve kardeşlerimiz bu şekilde daha rahat sularını alıyorlar. Çok kolay bir sistem. Basması çok zor değil. Yaklaşık 50 metreye kadar derinlikten suyu çekebiliyor. Rabbim hayırlarınızı şimdiden kabul eylesin inşallah.